Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza ve YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizleri sorarsanız iyi sayılırız. Dün gece yoğun bir gece geçti. Yaylada videonun da başında gördünüz. Başlığında da okudunuz. Bugün günlerden 8 Ekim ve yaylaya yılın ilk karı yağdı. Bakın oradaki biraz eridi sabahtan beri. Sabah daha beyazdı. Güneş çıkınca bayağı bir eridi ama diğer taraflarda hala gözüküyor. Karşı daha bembeyaz.
Toroslar beyaz örtüsüne büründü. Erken gelen bir kar oldu ama şu anda güneş çıktı. Hava gayet iyi şu an. Hiç üşütmüyor insanı. Ama gece rüzgarla beraber yağmur yağdı. İneklerimizi havluya kattık. Havluya katmasak hepsi üşüyecekti. Havluya kattık, hepsini kapattık içeri. Allah'a şükür hiçbir şey olmadan sabah oldu ve bir uyandık ki sabah sürprizle karşılaştık. Dağlar beyaz olmuş. Bir yandan yaylanın içinde de beyaz karlarla uyanabilirmişiz. Rüzgarla yağınca gerçekten korkutuyordu. Zaten biraz 0 derece gösteriyordu yaylayı. Bazı hava durumu raporlarında eksiği de gösteriyordu. Diyorduk yoksa kar mı yağar filan diye. Gerçekten yağdı. Şurayı yaklaştırabilirsem. Bakın orası daha da beyaz. Her yerden sular akıyor bir yandan. Bu şekilde yakın çekim de göstereyim sizlere. Yağdı, daha beyazdı. Sabah ineklerle uğraşıyorduk. Buzavılar, inekler sağımını yaptık. O yüzden erken çekemedim maalesef. Şimdi çekme fırsatı oldu ve hemen koştum ve sizlere göstermek istedim. Bir yandan bakın sapsarı otlar, sonbaharın simgesi, sarı yaprak, sarı ot ama yaylamızda maalesef pek orman yok. Sarı otlar sonbahar simgelerken bir anda karla karşılaştık. Yaklaşık salı günü akşamdan beri yağıyor. Yani 3 gündür yağmur yağıyordu arkadaşlar yaylaya. Hayatımda 3 gün süren ilk defa yağmur gördüm. Salı günü akşam başladı. Gece yağdı. Sonra sabah oldu. Bir saat kadar ara verdi. Sonra yağmaya tekrar başladı. Sonra gün içinde 5 dakika duruyordu, geri yağıyordu. 5 dakika duruyordu, geri yağıyordu. Sonra gece oldu. Gece duracak gösteriyordu hava durumunda. Gece de yağmaya devam etti. Korktuk dedik. Bu yağmurun durma niyeti yok diye. Sabah güneş gösteriyordu. Önceki gün tahminle yanlış çıkınca dedik acaba güneş de mi gelmeyecek? Güneş geldi çok şükür. Bakın topraklar o kadar yumuşak oldu ki böyle basınca gömülüyor resmen. Direkt gidiyor.
Yayla şu anda çok güzel bir hal aldı. Sular bayağı bir azalmıştı şu anda. Artık azalma durur diye tahmin ediyoruz. İneklerimiz yaylaya gitti. Buzavları sürdüm buraya, getirdim onları. Ben de hemen karları çekeyim dedim. Bizimkiler de merak etmiş. Aradılar. Yaylada karın altına mı kaldın Yasin yoksa diye. Şakayla karışık sorarken kar yağdı haberini alınca onlar da biraz şaşırdı. Bakın orada da Gölbaşı var. Gölbaşı yaylası. Bizim yaylamız bu tarafta. Şurada da bizim yaylamız. Tepeye çıktım. Tepede daha güzel gösterir diye. Drone yanımdaydı. Çekebilirsem drone'la da size göstermeye çalışacağım. Onu çekebilirsem videonun başına koyarım. Çekemezsem videonun başına göremezseniz büyük ihtimalle arkadaşlar çekememişim demektir. İnşallah çekebilirim. Şu güzel dağları size daha güzel açılarla sunabilirim. Haberlerde Uludağ kar yağacak, yağdı gibi haberler vardı arkadaşlar. Demiştim hani daha demin eksiği gösteriyordu diye. Yoksa bizimkine de mi yağar derken Uludağ yağan karla bizim yaylada yağan kar aynı tarihte oldu. Tekrar söyleyeyim, bugün 8 Ekim. Bu videoyu en erken zamanda atmaya çalışacağım. Genelde videolarımız arkadaşlar videoyu çektikten bir hafta ya da bazen 2 hafta sonra yayınlayabiliyoruz. Çünkü internette bazen yükleme zaman alıyor. Bazen telefondan bilgisayara atıyorum videoları. Oradan tekrardan alırken zaman gidiyor, işlerimiz oluyor. Tekrar montajını yaparken biraz zaman oluyor. O yüzden bunu en erken tarihte sizlerle paylaşmaya çalışacağız inşallah. Paylaşacağız. Bu güzel görüntüleri hemen görün siz de. Bulutlar gidiyor şu anda köye doğru. Bakın köy bu tarafta. Bizim köyümüz o tarafa kalıyor. Şu tarafta da Alanya'nın yaylaları var arkadaşlar bu tarafta. Bu tarafta Antalya tarafları işte. Manavgat tarafı bu tarafa kalıyor galiba. Tam burayı bilmiyorum ama Antalya'da buradan yol var. Buradan da gidiyorlar. Biz bu şekilde Antalya ile sarılıyız. Etrafımız Antalya. Biz Konya'nın Bozkır ilçesinin Karacahisar köyünde yaşıyoruz. Burası da Karacahisar yaylası. Yaylayı da şuradan göstereyim size.
Bizim yaylamız da burada arkadaşlar işte. Küçük bir yayla. Buzağılarımız da burada bakın. Balım. Yaylıyor onlar da. Bakın arkadaşlar, buradan da sular akıyor. Pırıl pırıl. Berrak. 3 gün yağan yağmurun ardından sular tekrar akmaya başladı. Yaylanın en güzel anları arkadaşlar bunlar. Böyle küçükken de yağmur yağardı. Ardından sular akmaya başlayınca ben çıkardım hemen dışarıya. Yani onları izlemek isterdim, görmek isterdim. Ya da yanına bir çeşme yapardım, bir şey yapardım hemen. Bakın akıyor. Bu bayağı bir yukarıdan geliyor. İleride daha çok akıyor ama size göstereyim. İleride bir şelale gibi akan yeri var. Orayı göstereyim. Bakın. Söylediğim yere geldim arkadaşlar. Küçük bir şelale var burada. Buranın toprağın rengi de farklı. Lacivertle mavi arasında bakın. Bunlar mavililer. Bunlar şurası lacivert. Bakın. Şelaleler aktı.
Bir yandan taşlardan akan sular şırıl şırıl akarken bir yanda karlakta. Bakın bu tarafında kar kaldı arkadaşlar. Sabah daha beyazdı. Eridi maalesef. Birazcık daha çekmeye dayansaydı iyiydi. Az kısım belli. Şu taraf daha belli. Daha demin de gösterdim. Orada daha çok var. Sular çoğaldı inşallah. Maşallah. Evet, daha kahvaltımızı yapmamıştık arkadaşlar. İnekleri bugün geç sürdük. Yağmur yağıyordu sabah. Daha yeni açıldı. Hava açılınca hemen gitti onlar da yayılmaya, otlamaya. Kahvaltımızı yapacağız inşallah şimdi.
Küçük Büyüsün. Üşümezse. Yapalan da. Yayla fasulyesi. Bir çeşit fasulye var. Biri 40 günlük. Bundan. Biri şeker, biri barbunya. Çeşit fasulye ektik.
Evet arkadaşlar, kahvaltımızı yaptık. Havlumuzu temizledik. Bir yandan kar var karşıda. Bir yandan burada fasulyelerimiz soğuğa meydan okuyorlar maşallah. Bakın. Tabağımız tencere doldu.
Biraz da şuradan alalım.
Annemin 3 çeşit fasulyesi var.
Çeşit fasulye ektik. 3 çeşit bitti. Bunlar şeker.
Bakın maşallah güzel.
Bunlar 40 günlük. Bunlar da barbunya işte.
Bayağı güzel gözüküyor. Üşürse diye önlem alıyoruz arkadaşlar. Olanları bari alalım dedi annem. Topluyor. Bahçesinin mahsulleri.
<laughs>
<laughs> Yapraklarından da ineklere verdik geçen de. Yediler. Şu olmamış mı anne? Şurada da var bak bir tane. Şurada.
Şuradan mı? Şu mu?
Evet.
Olmuş.
Domatesimiz var. Böyle birkaç tane. Domates çok olmuyor. Biber var biraz, onlar da çok olmuyor. En çok fasulyeyle kabak oldu.
Kabağımız
Annem bol bol fasulye kabak pişirmiş. Tohumları bile var. Annem bir yandan tohum bile yetiştiriyor.
fasulye tohumu kabaklar olmuş.
Bakın burada ilkbaharda diktiğimiz kiraz fidanımız var arkadaşlar. Biraz büyüdü, çok büyüyemedi de. Yaylanın el verdiği kadar büyüdü. İşte bakın şurada. Bu geçeren de anne herhalde.
Ne?
Bu geçeren.
Geçer mi?
Geçeren kiraz.
Ha, geçerenden.
He, bu geç açar dedi. Adam biz de yaylada geç açınca belki daha iyi olur, üşümez dedik. Orada da kayısı var. Onlar inşallah büyüyecekler.
Bizim mallar.
Bir tane de kapya biber var kızaran. Tazelerinden yedik yemekte. Domatesler.
O yandan görünmezdi. Burada bayağı varmış. Sana.
Çok fasulye var. Bakın tatames. Tatames.
Hı.
Betül mü derdi öyle tatames diye.
He. Yeni konuşurken tutamazdı. Pek de güzeldi.
Bak şurada da var anne bayağı.
Fasulye mi?
Burada bayağı çok.
Hı.
Bakın arkadaşlar güzel güzel bitmişler.
Işıl ışıl ediyor.
3 gün yıkandı bunlar anne bu.
<laughs> Tozları gitti, yolun tozu. Yoldan hep toz gelirdi buraya. Tozları yıkandı. Güzel oldu. Biraz rezil olduk ama her yer temizlendi. İnşallah mallarımızın hastalığı da temizlenir. Sağ salim ineriz köye.
Bakın. Sıra dağlar. Karlı dağlar.
Köyünkü geçti, biz burada yek. Bunlara yeni başladı. Uçuyor işte. İyi ki ekmişsin.
Evet, köyünki geçtiler, çoğu vermez oldu. Annem iki mevsimlik ektiği için anneminki daha çok veriyor. Bir ilkbaharda bir de sonbaharda. Sarımsak ekmiştik geçen sene hatırlarsanız arkadaşlar. Yayladan göçmeden önce. Yayladan oldular yine sarımsak, soğan. Onların yerine de bunları diktik. Küçük tarlamız yetiyor burada. Yaylanın ihtiyaçlarını karşılıyor.
Doldurduk.
Hem de hobi gibi bir yandan. Değil mi anne?
Tadı da güzel.
Küçük annemin kendi bahçem gibi değil.
Doğal. Doğal, gübresiz.
Sadece hayvan gübresi var. Bakın zaten orada bir sürü var. <laughs>
O tarafından.
Yo şey diyorum, aşağıdaki gübreleri.
He.
Bir sürü var. Daha dökeriz biraz daha.
Fasulye de bir sürü varmış bir de.
Sen ne ara bu saatte burada? He? Evet arkadaşlar. Öğlenden sonra ne oldu, bakın kim geldi. Tabii. Niye geldin kızım bu saatte? 4'te 5'te gelmeleri lazımdı. Bugün erken geldiler. Yavaş yavaş geliyorlar. Sophie de geldi. Sofia. Prenses. Evet arkadaşlar. Kar yağdı. Güneş çıkınca biraz sıcaklık ama bazen rüzgar esince hala biraz soğuk. Karşı tepedeki eridi karlar. Burada bembeyazdı sabah bu tarafı. Şu taraftaki daha da azalıyor gitgide. Bakın önce yaklaştırdığımda daha beyazdı. Şimdi daha griye dönüyor yavaş yavaş rengi. Evet arkadaşlar, yılın ilk karı, sezonun ilk karı daha doğrusu yağdı yaylaya. İnşallah kışın bol bereketli ülkemize karlar yağar, yağmurlar yağar, kuraklık olmaz. Bugün 3 gün yağınca böyle sular bir anda güzelleşti. İnşallah kışın da bereketli geçer. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Artık bir videonun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olarak bizlere destek verebilirsiniz. Değerli yorumlarınızı bekliyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.